Oyun yorumlamada herkese merhaba. Ben Furkan. Bugün Hunger Games oynayacağım. Aha, fake skin. Her neyse, yeni bir kit, yani kitli Hunger Game oynayacağım. Alttaki yazılar falan filan daha dönsün. Hiç umurumda değil. Şimdi biz kitlere bakalım ne? Kit. <laughs> O ne lan? Dur bakayım. Kimse olmaz ha. Hiç yazı yazmazsan biri olur da. Hadi bakalım. Enderman falan filan. Ben ne olayım? Kit. Şu. Tamamdır. 2 dakika bekleyeceksiniz. Allah, videonun 2 dakikası boşa gidecek ama zaten direkt öleceğim için hiç sorun yok. Geronimo. Hiç sorun yok ya. Zaten direkt ilk dakikasında bir HS yiyeceğiz ya da şu kazanan tarafından öleceğiz. Geronimo. Blok kırmış gibi ses geliyor bakın. Çok yüksekten düştüğünüzde. Bakın şimdi olmadı. Ama şimdi sadece sesleri ben duyabildiğim için. <laughs> Evet, biraz daha bağırmaya çalışayım çünkü diğer videolarda aşırı böyle aşırı öyle böyle değil. Hani sesim kısık gelmiş, bunun için biraz bağıracağım. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Bir dakika kalmış, artık bir şey yapmayayım. Lan. Bu ne oğlum ya? Bir zıplıyorsun, bakta kalıyorsun.
Creeper. Yeah. Oy, güzel patladı. Yeah. Niye zarar vermiyorlar? Zarar verseler çok daha güzel olacak ama. Her neyse, harbiden zarar verseler çok daha iyi olur ama o zaman da birkaç klasla hani madende yardırabiliyorsun. Onun için anti creeper iyidir. Hem oyunun içine etmiyorsun. Her neyse, direkt biz yardıracağız, bir şey yapacağız. Kaçacağız. İlk dakikadan hemen ölmek istemiyorum. Dırış. Bir dakikamız var kaçmak için. Topuk. Oo, lav var lan. Domuz momuz. Hiç boş ver. Oo, biri direkt çıktı ya. Oha lan, <laughs> server dolmuş. İlk defa bu serverın dolduğunu görüyorum. Gerçi ben gececi olduğum için <laughs> server genelde boş oluyor. O da var. Bu bir şey olmuş. Çekil lan köpek. Birkaç. No. No bitch. Gel lan, yemiyorum, yemiyor mu? Benim yemiyorum, kaç. No bak. Lanet olsun bak. Oha lan, kaç kişi kaç kişiyi alıyor oğlum, neydi lan bu? Hunger Games mi oynuyoruz? Birbirini mi öldürmece oynuyoruz ya? Birbirini öldürmece oynuyoruz. Birbirini öldürmece diye bir şey varsa onu <laughs> oynuyoruz. Şu an çok pis tırsıyorum. Oha lan. Yalnız şu an çok fena <laughs> Yusuf Yusuf. Bir domuz momuz bulmam lazım. Adamlar neler neler oluyor ya bak. O neydi lan? O neydi kız? Ulan domuzlar öldürmüşler ya. Bir saniye.